Selam. Bu arada gözlüğümden yansıyor. O yüzden gözlüğümü çıkarsam mı bilmiyorum. Neyse. Giriş yapmadık. Merhaba. Ne bayılıyorum şimdi mi? Şimdi benim burnum tıkandı ve siz benim nasıl duyuyorsunuz hiç bilmiyorum. Ama özür dilerim. Beni böyle de seveceksiniz yani. <laughs> Öyle değil de. Şimdi ben ders yaparken bir an dedim ki niye video çekmiyorum? Böyle video çekesim geldi yani. Ay gözüme çok yansıyorsunuz. Gözümü çıkarsam kötü mü dururum ama sizi göremem. Sizi göremem. Çok pardon. Buranın ışığını kıssam. Bakın artık yansımıyor. Şimdi ben de bir paragraf çözdüm. Ee, şimdi de İngilizce çalışacağım biraz. O yüzden şarkı dinleyeceğim. Ben İngilizce çalışırken şarkı dinlemeyi çok seviyorum. Dinlemeyince içim böyle bir şey oluyor. Kötü. Ama şimdi sizden göremiyorum. Neyse. Ya. Durmayacak ki bu. Şimdi şöyle. Bu arada şu sıralar e, podcast dinlemeyi yine sardım. Ben bir yerlerde sarmıştım yine. Dedim sardım dedim de bir podcast dinledim. O podcast'ı tamamıyla bitirmek. Sarmış oluyorum. Ee, bir ara adını unuttum. İbrahim Selim'in yaptığı bir podcast'ı dinlemiştim. Koyar mıyım buraya bilmiyorum. Bulursam belki açıklamaya koyarım. Ee, mitolojiyle alakalı anlattığı bir podcast'ti. O hoşuma gitmişti. Şimdi de sadece film izlemiyorum podcast'ın adı. Ve Cem adı. <laughs> Konuşan. Ee, filmlerle ve anılarla alakalı böyle güzel podcast. Ben daha bir bölümünü dinledim daha doğrusu. Çünkü kırk dakikaydı ilk bölüm. Ama güzeldi. Hem filmleri anlatıyor hem de kendi anılarını anlatıyor. E, düşüncelerini de söylüyor ve güzel geçiyor bence dinlerken. Neyse bunda size bir benden tavsiye olsun. Spotify şeyimin de açıklama <laughs> kısmı. Niye ben bu videoyu açıklama kısmına koymaya gelmişim gibi davranıyorum. Öyle oldu herhalde. Onu açıklama kısmına koyarım. Playlistlerime bakıp dinleyebilirsiniz. Hoşuma gider yani dinlerseniz. Severim. Biraz e hoppili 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 hoppili. Bu da yine tabir. Biraz hoplamalı zıplamalı böyle bir şeyler dinleyip kendimize geleceğiz. Sonra İngilizce yapacağım. Buraları biraz hızlandırırım büyük ihtimalle. Sonra görüşürüz.
Evet, ben size video açtığımda hava aydınlıktı. Ama şu an gördüğünüz üzere karanlık. Çünkü hava karardı. Saat altı buçuk oldu. Ben kaçta açtım hatırlamıyorum videoyu. Belki demişimdir video arasında. <coughs> Şu an altı buçuk oldu saat. Ben İngilizceden konu çalıştım. Pronouns'tan test ödevlerim var. Dün yarısını yaptım. Bugün de yarısını daha yapacağım bunların. Ee, ama şimdi bir mola vereceğim çünkü acıktım. Saat altı buçuk oldu. Akşam yemeğimi ben daha yemedim. Bugün sabah kahvaltısı yedim. Bir de biraz milföy yemiş olabilirim. Ama onları saymıyoruz. Muz yemem gerekiyor ama muzumu da yemedim. Neyse biraz su içeyim. Bu bardağımı çok seviyorum. Ama linki yok. Bim'den aldım. Almıştım bir yıl önce. Neyse. Sizle o zaman mutfağa gidelim beraber. Evin diğer bölümleri çok karanlık o yüzden. Bir anda karanlığa geçiyoruz. Tat, aydınlandık. Şöyle böyle tülümü kapatayım. İzlemesinler beni. Bayağı tavanı çekiyorum ama değil mi? Nasıl bir çekimse bu. Bulgur pilavı yemeğimiz. Çok parlıyor arkadaki ışık yüzünden. Acaba bunu mu açsam? Bir dakika deneme. Burada sadece bu yanıyor. Diğerleri bozulmuş. O yüzden üzgünüm. Neyse bunu o tarafa geçelim sonra. Daha en azından parlamıyoruz gibi geldi. Telefon koyacak yer yok. Bu evde. Bak asla koyamıyorum. Çok sinirlendim şu an. Size şöyle koyacağım. Yapacağım bir şey yok. Hiçbir şey yok. Üzgünüm. Isıtıyorum. Burada çarşı yoğurdumuz var. Ve ben bunu kırdım. Bunlar asla düzgün açılmıyor. Hep çatlıyorlar ve çok sinirleniyorum ben bu kapağa. Kasemiz. Ben yoğurt çok severim. Çocukluğumdan beri en sevdiğim şeylerden biri olabilir. Hele ki mısır ekmekli yoğurt Karadeniz'in. <clears throat> Salata kesecektim ama bilin bakalım ne oldu. Üşendim tabii ki de, o yüzden kesmeyeceğim. Evde biri varken boş konuşunca çok gergin ve rahatsız hissediyorum. Oldu. Eve biz e, şey aldık. Şu şansı aldık. Adını unuttum. Ee, ne bokumsa adını unuttum. Neyse anımı anlatıyorum. Anım değil. Yaptığım şey. Aldığımızdan beri hep kilomu ölçebiliyorum. Yemek yedikten sonra yemek yemeden önce kilomu farkını ölçüyorum. Şimdi yine onu yapacağız. Gördük. Siz, siz bilmeseniz de olur arkadaşlar. Size söyleyemeyeceğim. Kilomun bir YouTube camiasında yayılmasını istemiyorum. Şu ışığı kapatalım. Odamıza geldik.
Pijamamı görmeyin pijama. Ben izninizle yemek yemeye gidiyorum. Siz de sonra görüşürüz canlar. Bir sürü görüşürüz dedim. Bayağı olacak büyük ihtimalle. Yine ben çekerim. Görüşürüz şimdilik. Bye. Boom. <gasps> Saçım çok kötü arkadaşlar. Sizden gerçekten ama gerçekten büyük bir özür diliyorum. Yani beni bu tipimle gördüğünüz için. Ama yapacağım bir şey yok. Ben biraz daha şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Matematik çalışacağım. Test çözeceğim biraz. Ama matematiği geç saat atmak istemiyorum. Çünkü geç saat attıkça beynim çalışma fonksiyonlarını durduruyormuş gibi hissediyorum. Geçmeyen hastalığım bir hafta oldu. Ben ilacı çok içmedim. Zarar olmasın diye. Ama geçmedi, yine başladım. Mükemmel. Bu arada çoğu kişi hap içmeyi sevmiyor. Yani hap içmek daha zor geliyor diyorlar şuruba göre ama ben şurup sevmiyorum. Şurubun tadı olduğu için çok fazla midemi bulandırıyor ve böyle tüylerim diken diken oluyor. Böyle, böyle her şurup değil ama belli şurupların tadı hiç hoşuma gitmiyor. Hap daha kolay. Tadı yok. Şu hap nasıl çıktı bilmiyorum ama iyi ki çıkmış. Boş yapıyormuş gibi hissediyorum. Yani YouTuber'lık böyle bir şey mi? Boş yapmak mı? Bilmiyorum. İnşallah boş yapıyormuş gibi siz hissetmiyorsunuzdur. Bu videoyu ne zaman editlerim hiç bilmiyorum. Umarım editlerim. Editleyeceğim de. Şimdi Ceyla'nın, Ceyla gelsin buraya. Kim olduğunu hatırlayalım. Ceyla'nın videosunu editleyeceğim. Hafta sonu bakacağım dedim ve bakmadım. Ondan sonra zaten bir süre daha çekmeyeceğim. Çekmem büyük ihtimalle çünkü sınav haftası geliyor. Zaten çok da kişi izlemiyor zaten. Kimin umurunda da şey diyecek. İzlemiyor zaten. Dur ben yine şarkı açacağım. Buraya size arkadan şey şarkısı girecek. Fırı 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 fı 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 tı. Böyle değil de caz şarkısı girecek. Ben caz dinlemeyeceğim tabii ki de.
Tam da terk etmek üzereydim.
Size bilgilendirme yapmayı unuttum ama ben matematik testimi çözdüm. Cilt bakımı yapacağım. Mükemmel uzun cilt bakımı izleyeceksiniz benimle. Mükemmel uzun ama. Hazır mısınız? Bunu süreceğiz. Ben bunu bayağıdır kullanıyorum. Benim cildim atopik bir cilt olduğu için fazlasıyla e, böyle kuruyor cildim. O yüzden bunu kullanıyorum. Şimdi bunları nemlendireceğim. Böyle alıyorum. Saçıma sürdüm.
Bu kadardı. Burada uzun bir cilt bakımı olduğunu gördünüz. Başka bir şey sürmüyorum. Şok oldunuz galiba cilt bakımı ne kadar uzun olduğuyla alakalı. Gidip kendime kahve hazırlayacağım. Gözlüğüm de yok. Görmüyorum yani. Gözlük taksam mı? Neyse takmayacağım. Artık yapacağım hiçbir şey yok. Altında kaynatacağım. Çünkü az bir su kullanacağım. Yani çok az. Sadece kahve açmak için kullanacağım bir su. Çünkü ben sütlü seviyorum. Sütlü yapacağım. Ben burada gözlük almaya gideceğim. O yüzden bekleyin. Önce bunun kaynaması yeter. Bunu kapatıyorum. Bu bardağımda içeceğim. Bu az gelecek. Ne yapacağım? Köpürüyor mu? Gerildim şimdi bir dakika. Başına kadar dolu bile taşarsa zortlarım. Şöyle taşmasın. Şöyle. Şeyim yok. Kaynıyor gibi. Sıcak suyumu ekliyorum. Bu yeter. Ve açıyorum. Ben videoyu durdurdum ve boşalttım unutup. Pardon. Hazır ve nazırdır efendim. Ve gidiyoruz. Şimdi ben şu matematiği böyle bir aracık veriyorum, böyle aracık. İngilizce testimi yapacağım. Şöyle alacağım. Evet arkadaşlar, ben İngilizce testimi bitirdim. Ee, bu videoyu burada kapatıyorum. Ben saçlarımı düzleştirmeye gideceğim. Sonrasında da yatacağım. Sizlere görüşürüz diyorum. Bu nasıl bir video çıkar bilmiyorum. Evdeki bir günümü anlatmış oldum size. Bundan sonra çekmiyorum çünkü saçımı düzleştireceğim falan filan. Sonra da yatacağım zaten, çok bir şey yok. Ee, o yüzden sizlere şimdilik görüşürüz diyorum. Umarım video izlerken zevk almışsınızdır. Kanalıma abone olmayı, <laughs> videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı tabii ki de unutmayın. Aşağı koyduğum linklerden de podcast'e ve playlistlerime ulaşabilirsiniz hesabımdaki. Umarım eğlenirsiniz. Sizleri öpüyorum. Kendinize çok çok dikkat edin canlarım. Hele ki bu zamanda, böyle bir devirde bu videoyu çektiğimde bir sürü cinayetler oluyor dışarıda. Umarım bütün kızlarım iyidir, bütün kızlarımız iyidir. Huzura dışarı çıkabileceğimiz gelecekleri olsun. Ve hep beraber el ele mutlu bir şekilde olabileceğimiz gelecekleri diyorum. Ee,
Umarım hep hepimiz korkmadan dışarı çıkabiliriz. Ee, rahatça geceleri ya da her saatin herhangi bir diliminde rahatça dolaşabiliriz. İnsanların bize zarar vermediğini düşünerek en büyüğü. O yüzden hepinizi çok seviyorum ve hepiniz de çok dikkatli olun. Görüşürüz.